Hayal kırıklığı zamanı. Ne küçük bir Nutella kavanozu. Bendeki gibi değil. Buraya baksanız iyi olur. Bu sizi şaşırtacak. Ben hiç böyle bir şey görmedim. İlk önce kendi küçük porsiyonumu yiyebilirim. Ne kadar lezzetli. Dilimi yutabilirim. Yine dünyada çikolatadan daha iyi bir şey yoktur. Bitti mi ya? Kavanozu yedin mi? Hayır, sadece onu yaladım. Ben de kavanozumla aynısını yapacağım. Ama önce tüm içeriğini yemek gerekiyor. Alex, neden bana bu kadar yakından bakıyorsun? Denemek mi istiyorsun? Ay, senin yüzünden neredeyse dilimi ısırıyordum. Üzgünüm, bu aptalca bir şakaydı. Ne kadar safsın sen. Sürekli inanıyorsun. Tekrar deneyelim mi? Bu sefer beni kandıramazsın.